Biz bütün kardeşlerimizi bir arada görmek isteriz. Arzu ettiğimiz oydu. Ee, o yüzden sakin olmak.
Ya yüzlerce kişi aylardır emek veriyor ya.
Sakinliğe davet ediyorum.
Bu kadar mı emeklere yazık ya?
Doğru.
Bak hele AK Parti'ye yakışmayan bir hareket.
Kendi listesine güvenemiyor adam.
Karaman'da AK Parti'yi bitiriyorlar vekilim.
Evet, doğru. Doğru yolunu
Bitirdiler zaten. Başkanım belediye böyle kaybetti.
Zaten bu kaç gündür uğraşıyorlardı. Kaç gündür.
Milletvekili, milletvekili seçimde kaybolacak. Bir tane alırsa ona dua etsin AK
doğru
Hakkımızı savunan senden başka
Parti.
doğru doğru ya doğru bir şekilde
kim vardı vekilim ya? Söyleyebildi mi?
doğru.
İki tane vekilimiz var bizim burada. Genel merkezde durumu bildirsin.
Siz burada mıydınız ben konuşurken?
Buradaydık vekilim siz de buradaydınız. Biz sizin sesinizi duyduk.
Dinledik.
Allah razı olsun.
Bizden başka kim destek
Bağırdınız zaten.
Dinledik başkanım.
vekilim?
Sizden başka tepki veren yok.
Şimdi e, arkadaşlar dediğimiz gibi hepimiz biz ne olursa olsun yani liste çıkar çıkmaz bir şey diyemem.
Böyle şey olur mu ya?
Belki 5 liste çıkar 10 liste çıkar hiç mühim değil. Ama bizim arzu ettiğimiz şey burada. Dost olalım düşman olalım ama biz aynı evin içinde yaşayan kardeşleriz. Hepimizin bir arada olmasını ben arzu arzu ederim.
Aynı evin içinde
Başkanım kaç aydır uzatılıyor? Bir bizden de uzatılsın madem.
Arzu,
Vekilim AK Parti'ye
Kaç aydır
arzu ederim.
yakışıyor mu bu?
uzatılıyor yani. Bir, bir ay daha uzatılsın madem.
Yakışıyor mu? Dava adamına yakışıyor mu bu?
Burada, burada,
İptal olsun.
Koltuğu bırakmamak yakışıyor mu adama ya?
şurada olup da bu partiye emek vermemiş bir tane adam
Bu seçimle gelsin.
İptal olsun arkadaşlar iptal. İptal olsun.
Vekilim
İptal olsun.
bu partiye emek vermemiş bir tane adam yok burada.
Ankara'ya, Ankara'ya. Ara Cumhurbaşkanı bu seçim iptal edilsin, seçime gidilsin.
Sen hain mi oluyorsun konuşuyorsun diye.
Hayır bakın biz sizin inancınızdan, dava adamlığınızdan hiçbir şüphemiz yok arkadaşlar.
Yok yok biz bunlara oy filan etmeyiz.
Bugüne kadar bakın bugüne kadar hepinizle beraber
Bu AK Partililer döner MHP'ye.
Bir ay yani bir ay daha uzatsınlar en fazla.
arkadaşlar sakin olun, sakin olun.
Sayın Vekilim teşkilatta bunları bulamadık ki biz.
Bakın bugüne kadar hepinizle hepinizle
Biz muhatap bulamadık ki.
Kaç aydır
Şimdi gelmişler
beraber toz
uzatılıyor yani.
burada.
toz yuttuk, hepinizle beraber süründük. Hakkınız var. Ne deseniz ne deseniz
Ulan bunları görevden atın, milletvekili de çıkamayacak bir daha yoksa.
ne deseniz hakkınız var.
Atın bunları.
Benim dediğim gibi benim koltukla ilgili bir kaygım olmadığını söyledim. Sen de oradaydın, iyi biliyorsun.
Evet.
Ee, o yüzden e, biz böyle şeyleri arzu etmeyiz. Üzgünüz. Sizin, sizin adınıza da üzgünüz.
Vekilim AK Parti, AK Parti'ye genç yeni nesil hizmet edecek adamlar lazım.
Gerçekten üzgünüz.
Vekilim peki bunlara bu tiyatrolar hep böyle müsaade mi edecek? Hiç mi sesimiz çıkmayacak?
Olmaz vekilim. Ne gelirse
AK Parti işgal altında.
Teşkilatı bitiriyorlar, AK
Öbür vekiller gelsin
AK Parti işgal
Parti'yi bitiriyorlar
konuşalım dile getirelim.
altında.
bunlar.
Şöyle arkadaş, kıymetli arkadaşlar.
Bunlar davanın adamı değil, istifa, imza toplayalım Ankara'ya yollayalım.
Doğru Allah bakın Allah doğrularla beraber doğru bildiğiniz yolda yürümeye devam edeceksiniz arkadaşlar.
Avukatı Abi imza toplayalım.
Hepimiz böyle yürüyeceğiz.